Yok yok, daha gelmediler.
Bunlar normalde okullar.
Ama ben seni çektim bunu.
Sandalye,
Ben sen
Seni alıyoruz.
Kim isterse veririm.
Ne güzel.
Geniş alacak olursa. Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Önce fotoğraf alalım efendim sonra.
Tamam, gir abi. Tamam, müsaade.
Evet, Iğdır Vakfımızın kıymetli başkanı ve mütevelli heyeti üyeleri, kıymetli başsavcım, sayın başsavcım, Milli Eğitim Camiamızın güzide temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri, böyle güzel bir günde, hayırlı bir günde hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyoruz. Iğdır Vakfı iki bin on dokuz yılından kurulmuş. Birçok etkinliklerine katıldık. Gerçekten hayırda yarışan bir vakfımız. Iğdır'ın evlatları tarafından oluşturulmuş. Bürokratlarımız var. Adalet Bakanlığı'nda başkanımız, değerli bürokratımız, iş adamlarımız var. Ve samimiyet üzerine kurulmuş, Iğdır sevgisi üzerine kurulmuş gayretler gösteriyorlar. Kendileri tabii her şeyin başı eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması. Bölgemiz birçok sebepten dolayı geri kalmış. Birçok sebepten dolayı geri kalmış. Potansiyelinin daha yeni yeni farkına varıyor. Tabii bu potansiyelin açığa çıkmasında devletimizin olağanüstü gayretleri var. Devletimizin gayretleri yanı sıra sivil toplumumuzun da aldığı inisiyatifler var. Bu noktada Iğdır Vakfımız da hemen hemen başvurduğumuz her konuda ciddi inisiyatifler alıyor, gayretler gösteriyor.
Ama en önemli faaliyet alanları bence eğitim alanında yaptıkları, gerçekten gurur duyuyoruz. Geçen sene beş yüz tane çocuğumuza, üniversiteyi kazanan beş yüz tane çocuğumuza burs verdiler. Bu sayıyı inşallah bu sene de artıracaklar. Başkanımıza da söz vereceğiz yapacağı faaliyetlerle ilgili. Ve bu sene de güzel bir proje yaptılar. Bu proje benim için çok anlamlı. Tabii biz çeşitli sivil toplum örgütleriyle kırtasiye yardımı, çeşitli yardımlar yapıyoruz ama eğitimimizin en önemli birleşenlerinden bir tanesi bizim öğretmenlerimiz, idarecilerimiz. Bu e, benim için çok anlamlı bir proje. Öğretmenlerimizin motivasyonunu artıracak bir proje. İnşallah güzel bir, ondan sonra kahve hazırlayacakları, çay hazırlayacakları, ondan sonra modern bir şekilde kaliteli e, bir şekilde hizmet alabilecekleri bir hizmete kavuşuyorlar. Bu noktada ben mütevelli heyeti başkanımıza, değerli kıymetli üyelerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bu farklı hizmetten dolayı teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerimize destek oldukları için teşekkür ediyoruz. Başımızın tacı. Tabii Ekim ayına giriyoruz. Ekim ayına girerken Ekim ayı da Öğretmenler Günümüz de kutlanacak. İnşallah o dönemde de yine öğretmenlerimize yönelik faaliyetlerde düzenleme niyetleri var. Az önce de bahsettiler. Biz bu desteklerinden dolayı canı gönülden devletimiz adına, milletimiz adına ve Milli Eğitim Bakanlığımız adına teşekkür ediyoruz. Allah'a çok şükür devletimizin her şeyi gücü yeter. Her şeyi de yaparız. Ama bu katkılar motivasyon yapıyor. Hani herkesin çorbada tuzu olduğu zaman mutlu oluyor. Bir de değer görmek, ilgi görmek inanılmaz bir şekilde hocalarımızı, öğretmenlerimizi mutlu ediyor. Biz dün evvelsi gün iki tane okulumuza gittik. Hasanhan'a gittik. Erhacı'ya gittik. Oradaki öğretmenlerimizin dertlerini dinlememiz bile, orada konuşmamız, hasbihal etmemiz bile onları inanılmaz motive etti. Ondan sonra hemen zaten talepleri vardı. O talepleri de yerine getirdik. Bu şekilde köy okullarımıza da gidecekler. Ondan sonra orada problemleri de görecekler. Hepsi zaten burada, buraya, bu yörenin çocukları. Buradaki sıralardan geçmişler. Kimisi köyde okumuş buradaki mütevelli heyeti üyelerimizin. Kimisi şehirde okumuş. Ve Allah onlara yardım etmiş. Bürokrat olmuşlar, iş adamı olmuşlar ve kazandıkları, çeşitli şehirlerde kazandıkları kazançlarını Iğdır'ın eğitim hayatına katkı sunmak üzere harcıyorlar. Allah razı olsun. Allah onları var etsin. Her, her kim ki Iğdır'da bir taş koyarsa biz onlara minnettarız. Ama en önemli taş, konulması gereken en önemli taş insana olan yatırım.
Cumhurbaşkanımızın bahsettiği Türkiye yüzyılına eğer biz sağlam bir şekilde gireceksek gönülleri ihya etmeliyiz. Çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Toprağımıza sahip çıkmalıyız. Ben sahip çıktıklarından dolayı kıymetli başkanıma ve değerli vakfımızın değerli üyelerine canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Kat, vakfımıza katkıda bulunan herkese canı gönülden şükranlarımı sunuyorum.
Iğdır'ın da bir evladı olmam sebebiyle bunu söylemekten hiç çekinmeyeceğim çok kıymetli büyüklerim. Hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Valimin de bahsettiği gibi vakfımız iki bin on dokuz yılında Ankara'da bürokrat, akademisyen arkadaşlarımızla beraber Iğdır'ın çocuk, özellikle Iğdır'ın çocuklarına, gençlerine eğitim alanında nasıl faydamız olabilir düşüncesiyle çıktı. Ee, şunu da ifade edeyim, bizim hareketimizin temelinde vatan sevgisi yatıyor. Ee, bu şiarla, bu istekle, bu dilekle yola çıktık. iki bin on dokuz yılında on öğrenciyle başlayan yolculuğumuz hala hazırda beş yüz otuz öğrenciyle, üniversite öğrencisiyle ayda bin lira burs vererek devam ediyor. Ee, bu yılda inşallah öyle zannediyorum ki yedi yüz civarında bir öğrencimiz olacak. iki bin yirmi bir yılında Kent Ormanı'nın karşısında Karabağ Şehitleri Hatıra Ormanı'nı oluşturduk. Aynı duyguyla Karabağ'da şehit olan iki bin yedi yüz seksen üç askerimiz için böyle bir orman alanı, e, kurduk. Bugün de burada bulunmamızın sebebi, sağ olsunlar burada üç tane çok kıymetli kardeşim var. İş insanları, hayırsever arkadaşlarımız Metehan Göleli Bey, Mehdi Şeren kardeşim ve Sayın Hidayet Göleli kardeşim. Onların işbirliğiyle, onların yaptığı destekle Iğdır'ımızdaki iki yüz yetmiş okulumuzun tamamına öğretmenlerimizin kullanımında olmak üzere, evlatlarımızı yetiştiren öğretmenlerimizin kullanması için filtre kahve makinesi, çay makinesi, bardak ve fincan takımı aldık. Bugün de burada sizlerin de huzurunuzda bunları teslim edeceğiz. Kendilerine bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde oldu. Bundan sonra da ilk, e, projemiz Sayın Valimin de bahsettiği gibi inşallah yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde yine öğretmenlerimiz için, e, onların da katılabileceği çok güzel bir etkinlik gerçekleştirmek. İnşallah, e, yolumuz bundan sonra açık olur. Memleketimize, memleketimizin evlatlarına, gençlerine, vatanına, milletine bağlı hayırsever, e, arkadaşlarımla beraber gençlerimize elimizden geldiğince her türlü desteği sağlamak. Ben hiç Iğdır Vakfı'ndan burs almadım. Çünkü yoktu zamanında. Artık çok şükür beş yüz otuz öğrencimiz. Geçen seneki yaptığımız gecede de bahsettim. İnşallah bunları bine tamamlarız en kısa zamanda. Ee, binlerce öğrencimiz Iğdır Vakfı'ndan alacağı burslarla eğitim öğretim hayatlarına devam edecekler. Hayatımda yaptığım en güzel iş diyebilirim. Ve tek başımıza başladık arkadaşlarımızla. Sonra da bizlere de katıldılar. Kendilerine huzurunuzda bir, bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Valim de bize bu fırsatı verdiği için tekrar teşekkür ediyorum. Hoş.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi sen kaldırma makineyi, teslim edecekler.
Müdürüm, şu mikrofonu bir alır mısın?
Evet, onlar da heh, çok güzel.
Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Evet. Tuzluca, tamam. Aralık. Evet.
Şunu da üzerine koyalım, o biraz yavan olur.
Bir tane kahve, bir kahve makinesi koyalım.
Şunu da üzerine koyalım.
Yavan olmasın.
Heh.
Orada koysaydık olurdu, masaya da koysaydık, masaya da koysaydık olurdu.
Evet.
Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Çek. Ara koyun.
Tamamdır efendim.
Bu da çek.
Şu yüksek mi? Geldim abi. Çeksin abi. Çekiyoruz Sayın Valim. Tamam efendim.
Başkanım siz de orada durun, yanında durun. Heh.
Çekiyoruz Sayın Valim.
Evet.
Tamam efendim.
Can.
Dostum mikrofon. Tamam. Çok çirkin gözüktü ya. Sayın Valim çekiyoruz efendim.
Çay, çay da alalım. Bedri Bey buyurun. Heh. Üzeri bol diye.
Çekiyoruz efendim.
Ee, mantıklı. <laughs>
Iğdır Vakfı olarak ilçemizin ve ilimizin bütün e, okullarına çay, kahve takım e, seti hediye etmiş olan vakıf heyetine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Iğdır Vakfı'nı biz iki bin on dokuz yılında kurduk. Ankara'da bürokrat ve akademisyen bir grup tarafından kurduk. Amacımız Iğdır'ımızın, memleketimizin çocuklarına ileri seviyede faydalı olabilmekti. on öğrenciye burs vererek başladığımız yolculuğumuz şu anda beş yüz otuz öğrenciye, üniversite öğrencisine burs vermek şeklinde devam ediyor. İnşallah daha da artıracağız. Bugün de hayırlı bir iş için buradayız. Iğdır'ımızın bütün okullarına filtre kahve makinesi ve çay makinesi, fincan takımı ve bardak takımı hediye ettik. Öğretmenlerimiz, evlatlarımızın yetiştirmesi için büyük katkıları olan öğretmenlerimiz inşallah bunlardan faydalanacaklar. Daha da iyi hizmetlerle inşallah Iğdır'ımıza katkı sunmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.